Saçlarına on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Dört veriyorum.
dört puan veriyorsun. beş puan ve altı verdiğin için Salonlarıyla Güzellik Merkezi'nden protein bakım kazanıyorsun. Şimdi gidip birlikte bakımını yapalım. Daha sonra da insanlar bakalım saçına kaç puan verecek. Puan yükseliyor mu onu deneyeceğiz.
Olur, tamam.
Tamam, hadi gidelim. Sizce bu görseldeki arkadaşın saçları on üzerinden kaç puan?
dokuz diyeyim.
dokuz sizin?
yedi.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun.
Rica ederim.
Sizce bu arkadaşın saçları on üzerinden kaç puan?
Kesimi mi boyası mı? Nesini soruyorsunuz?
Şöyle protein bakım yapıldı. Önceki hali bu.
Hı hı.
Şu anki hali bu.
Üzerinden altı veriyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler, sağ olun.
Tamam, rica ederim.
Sizce videodaki arkadaşın saçı on üzerinden kaç puan eder? Bu önceki hali. Bu da şu anki hali.
Aa,
Ee, sadece düzleştirme mi oldu?
Protein bakım oldu. Bakım yapıldı.
Ha, daha canlı görünüyor, evet.
evet.
Sizce kaç puan?
sekiz ile dokuz arası veririm ben.
Eskisinde <laughs> puanlayacak mıyız? Şu anki halini mi sadece?
Şu anki halini puanlasanız yeterli.
sekiz ile dokuz, aynen sekiz.
sekiz aynen.
Sizce görseldeki arkadaşın saçları on üzerinden kaç puan eder? Yorumlarda belirtin ve Salonlarıyla Güzellik Merkezi'ne uğramayı unutmayın. Ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.